Başlatıyorum. Evet arkadaşlar, grafiğin tepe noktasını bulunuz demiş bize sorumuz. Şimdi grafiğin tepe noktasını bulmak için tepe noktası formülünü şöyle bir hatırlatalım kendimize. Nasıldı bizim tepe noktamız? Nasıl buluyorduk? Hemen bir görelim. Tepe noktasının koordinatlarını R ve K ile kodluyorduk. R dediğimiz eksi B bölü 2A'ydı. K dediğimizde FR ile bulabiliyorduk. Veya arkadaşlar yani fonksiyonda x gördüğümüz yere R yazarak bulabiliyorduk. Veya 4AC eksi B kare, hani B kare eksi 4AC'miz vardı ya çok meşhur. Onun tersi gibi bölü 4A diye de formülümüz vardı arkadaşlar. Ama tabii daha çok eğer R'yi buluyorsak FR'yi kullanmak daha kolayımıza da gelir mi? Evet, daha kolayımıza gelir. Şimdi verilen soruda A'yı, B'yi, C'yi belirleyelim. X karenin katsayısı A, X'in katsayısı B ve sabit terim C olmak üzere tepe noktasını birlikte bulalım. Tepe noktası R'ye K, R'yi bulmak için eksi B bölü 2A dedik. B'si 8, 2A'sı da eksi 4 geldi arkadaşlar. Eksi 8 bölü eksi 8'den eksi eksi artı olduğu için R1 oldu gördüğünüz gibi. R1 olduysa K'yı bulmak için fonksiyonda x gördüğümüz yere 1 yazacağız. Eksi 4 1'in karesi artı 8 çarpı 1 eksi 5. Buradan da eksi 4 artı 8 eksi 5'ten eksi 1 geldiğini görüyorum. R'yi ve K'yı buldum. Dolayısıyla tepe noktamız 1'e eksi 1 olarak bulundu. Burada bilmemiz gereken önemli bir noktamız daha var arkadaşlar. Tepe noktası verilen parabolün denklemini yazmanın da bir kolay yolu var. Hemen onu yazalım. Notumuzu mutlaka yazalım.
Notumuz diyor ki f bir fonksiyon, reel sayılarda fonksiyon ax artı b, ax kare artı bx artı c eşittir fx fonksiyonunun tepe noktası arkadaşlar R'ye k olmak üzere biz bu fonksiyonu daha kolay olarak eğer elde etmek istiyorsak a x eksi r'nin karesi artı k biçiminde elde edebiliriz diyor. Bu önemli. Bunu defterimize yazalım. Sonra kitaplarımıza geçeceğiz.
Hocam biz şu an nereye yazıyoruz tam olarak?
Anlamadım canım.
Hocam biz şu an tam olarak denize yazın diye tam olarak hangi tarafa yazıyoruz? Neyse.
Hı. Kitapta da bak sonuç olarak yazıyor zaten. Onun altını çiz, sonra döner defterine yazarsın. Şimdi arkadaşlar bakın bu notun sonucun açıklaması var burada. Fx eşittir ax x eksi r'nin karesi artı k fonksiyonu için bak buradaki r tepe noktasının r'si ve bizim için tepe noktasının r'si önemli. Bu doğru bizim simetri eksenimiz. Simetri ekseninden dün de bahsetmiştik arkadaşlar. Simetri ekseni boyunca parabolü katlarsak kolları üst üste gelir demiştik hatırlıyorsanız. Yani tepe noktası bu anlamda önemli. Peki simetri ekseni nedir? Şimdi geçen yıl hatırlarsanız ikinci dereceden fonksiyonlarda kökler çarpımı, kökler toplamı diye bir şeyler görmüştünüz. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar onu? Kökler çarpımı, kökler toplamını hatırlıyor musunuz?
Evet hocam.
Evet hocam, eksi B bölü A falan vardı.
Hocam x1 çarpı x2.
Hah, işte o. Şimdi arkadaşlar bakın burada bizim köklerimiz x eksenini kestiğimiz noktalardı. Bunları konuşmuştuk zaten. Simetri eksenine baktığın zaman bu x eksenini kesen noktaların tam ortasından geçtiğini görüyorsun. Yani bizim simetri eksenimiz aslında kökler toplamının yarısı. Bakın eksi b bölü 2a da bize buradan tanıdık gelmeli. Kökler toplamının yarısıdır. Tamam mı? Bunu da şöyle bir altlarını çizelim ve görmüş olalım. Şimdi arkadaşlar sorumuza birlikte bakalım. Ne diyor bize sorumuz? Şuradan ben bir kalem alayım.
Sorumuz ne demiş? F fonksiyonu bakın x eksi 3'ün karesi artı 2. Şimdi bu formda verildiyse arkadaşlar bize burası R, burası da K demektir. Bu fonksiyonu çizmek için artık direkt tepe noktasının 3'e 2 olduğunu söyleyebiliriz. Tepe noktası 3'e 2 ise bir de şeyi buluruz. Y eksenini kestiği noktayı buluruz. Y eksenini kestiği noktayı bulmak için x yerine 0 vermemiz yeterli. X yerine 0 verdin. Y eksenini kestiği noktayı da buldun. X eşittir 3 doğrusunu simetri ekseni olarak alıp direkt bunu çizebiliriz arkadaşlar. Direkt çizebiliriz. Yani x eksenini kestiği noktaları bulmak için çabalamamıza gerek kalmaz. Kaldı ki gördüğünüz üzere bu fonksiyon x eksenini kesmiyor. Kesmeyebilir. Demek ki kökleri yok. Diskriminant sıfırdan küçük demek ki. Bu şekilde bir çizim yapılabilir. İnceledik mi soruyu? Bunlar bize çizim yaptırmayacaklar arkadaşlar, biliyorsunuz. Biz çizim yapmayacağız, çizileni yorumlayacağız. O yüzden bu sorularda genellikle çizileni yorumlamış olalım diyorum. Çizileni yorumlamak için tabii bol bol grafik çizmek gerekiyor. Bunun da hakkını vermek lazım. Şimdi burada demek ki fonksiyonun tepe noktası verildiği zaman ne yapacağımızı öğrendik. Defterlerimize geçelim ve dediğim gibi mecburen bol bol grafik çizelim ki çizileni rahatlıkla okuyabilelim. Evet, defterlerimize geçiyoruz arkadaşlar şimdi. Evet, örnek diyoruz. Grafik çizeceğiz. Evet. Arkadaşlar fx fonksiyonunun grafiğini çiziniz demiş. Biz dün öğrenmiştik. Grafiği çizmek için bizim belli başlı adımlarımız vardı. Öncelikle birinci olarak x karenin katsayısına bakıyorduk. X karenin katsayısı 2. 2 sıfırdan büyük olduğu için bizim kollarımız yukarıya doğru olacak. Öncelikle buna karar veriyoruz. İkinci olarak arkadaşlar eksenleri kestiği noktaları buluyorduk. Eksenleri kestiği noktaları bulmak için x yerine 0 yazdığımızda 2 çarpı 0'ın karesi artı 5 çarpı 0 eksi 3'ten dolayı y eşittir eksi 3 oluyor. Demek ki y eksenini eksi 3'te kesiyormuş.
Y yerine 0 verdiğimiz zaman 2x kare artı 5x eksi 3 eşittir 0 diyorum arkadaşlar. Şimdi burada kökleri bulmaya çalışıyorum. Kökleri bulmak için çarpanlarını ayırayım. Buna 2x'e x diyeyim. Buna da eksi 3'e artı 1 diyeyim. Çok fazla şansım yok zaten. Eksi 3 ile x ya da şunları alt alta yazsam sanırım daha rahat anlayacaktık. Ben yan yana da görüyorum ama şöyle. Bunu arkadaşlar 2x'e x, buna da eksi 3'e 1 dedim. Şimdi 2x'e eksi 3'ü çarptım, eksi 6x. X ile 1'i çarptım 1x ama ortada artı 5x olduğu için demek ki eksiği yanlış yere verdim. Eksiği buna vereyim. Düz çarpıyorum. 5x oldu. 6x oldu. X ile de eksi 1'i çarptım. Eksi x oldu. Topladım 5x oldu. Bakın ortadakini tutturdum. Ben düz çarparak tutturduğuma göre bunları çapraz grupluyordum. Hatırladınız mı bu çarpanlarını ayırmayı? Düz çarparsan çapraz gruplarsın. Çapraz çarparsan düz gruplarsın diye bir şey vardı. O zaman bizim bu çarpanlarına ayrılmış halimiz arkadaşlar 2x eksi 1 çarpı x artı 3 oldu. Buradan 2x eksi 1 eşittir 0'dan arkadaşlar x eşittir 1 bölü 2. X artı 3 eşittir 0'dan x eşittir eksi 3. Ha, demek ki x eksenini 1 bölü 2'de ve eksi 3'te kesiyor. Son olarak neyi bulacağız arkadaşlar? Üçüncüsü tepe noktasını bulmaydı. Buraya kadar bir yazın. Tepe noktasını da hemen bulacağım ama sanırım diğer derste bulacağım. Şimdi bir yoklama almam gerekiyor.